Bugün ne oynuyoruz Barış?
Tomb Raider.
Oyun ayın beşinde çıktı. beş Mart'ta. üç gün oldu çıkalı. Bugün sekiz Mart. Barışlara geldim hemen. Sonunda okuldan şeyden fırsat bulduk. Tomb Raider'ın videosunu çekebildik. Çekmeye başlıyoruz daha doğrusu, daha çekmiş değiliz. Bakalım kaç denemede bitireceğiz. Daha istersen sen oyunun konusunu anlat Barış. Benim fazla bilgim yok. Sen daha çok oynadın.
Karakterimiz işte bir arkeolog. Japonya'da eski eş, e, arkeolojik değeri olan eşyaları bulmaya geliyor. Fakat geldiğimiz
Sonra ya uçak ya uçağı patlıyor ya gemisi patlıyor.
aynen öyle oluyor.
İşte sonra gelsin bir şeyler. Gelsin dertler. Crystal Dynamics'in yaptığı ilk Tomb Raider oyunu, ben yanlış hatırlamıyorsam ya da bilmiyorsam. Yanlış hatırlıyorsam şey yapabilirsiniz.
Aynen aynen. İlk oyun.
Yorumda falan söyleyebilirsiniz. Bayağı da güzel olmuş aslında. Ben yeni şey yaptım. Yani yeni oynuyorum Barışlar'da. Bayağı güzel olmuş oyun. Şeylerde falan. İnceleme puanları da bayağı yüksekti. Crystal Dynamics, Square Enix de gayet başarmışlar yani.
Önceki oyunlara göre bayağı üstünde uğraşmışlar yani. O kesin.
Bir de şu şey olayı vardı. Gerçi şu an açık değil. Lara'nın saçında özel bir TressFX miydi?
Aynen.
Öyle bir şey kullanmışlar. Ee, etki kullanmışlar. Grafikler için. Bayağı iyiydi. Ya ama gerçekten çok iyi atmosferi. Şu yuvarlanmalar, yere düşmeler falan. Hakikaten iyi yapmışlar.
iki bin on üçün önemli oyunları arasında yani. O, o kesin yani.
Ge- ama iki bin on üçte çok oyun çıktı. Tek Tomb Raider değil. Tabii ben şeydeyim. Yani Naruto'yu bekliyorum daha da. Bugün çıkmış olması lazım büyük ihtimalle. Ultimate Ninja Storm üç. Oo.
Bu Allahsızlar bırakmıyor bizi.
Oo. Oo. Ok tuşları. Bu kim lan? O haydut muydu?
Adadaki haydut aynen.
Şey miydi? Turist gibi bir tipi vardı. Allah Allah. Güzel yapmışlar ya. P C versiyonu oynuyoruz. P C'de oynuyoruz oyunu yani. Gene aynı mu- muhabbet. Şu ışık efektleri falan da güzel.
Oyunun bu sahnelerini oyuncuya göre bırakmaları, oyuncuların ilerlemesi falan gayet güzel olmuş.
Altta da yazıyor zaten ne yapılması gerektiği. Baksana lan, bu ne biçim bir şey. Daha önce bu kadar böyle hani action, adventure diyorlardı, macera, aksiyon falan. Tomb Raider'dan önce görmedim ben bu kadar şey. Bayağı gerçekçi bir macera.
Oyunun ilk bölümleri insana korku oyunuymuş gibi geliyor baya. Sağdan soldan bir sürü şey fırlıyor.
Nedir? Baksana yazık kıza ya. Nerelere nerelere. Bir arkeoloji uğruna geldiği yerlere bak. Uçağa da düşmüş. Uçak mı o, gemi mi, ne o?
Uçak uçak. Bizim gemi.
Abi burada kutu kola ne arıyor ya? Şuraya bak. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Şu an zaten ilk bölümü değil mi? Oyunun ilk bölümü.
Aynen ilk bölümü. Demosunda da bunu bu bölümü oynatmışlardı zaten.
Vay anasını. Güzel ya. Şu X olayları falan ne? Sen daha iyi açıklarsın aslında.
Ha, oyunun geniş bir geliştirme bölümü var. Silahınızdan tutun, karakterinizin özelliklerine kadar çoğu şeyi geliştiriyorsunuz tabi bu da. Yine X P puanları sayesinde oluyor.
X P level mı atlatıyor?
Aynen. Karakterin levelini falan atlatıyor.
Şeyle mi? Ha, X P geldikçe mi bu hani yeteneklere puan falan verebiliyorsun?
Aynen. X P geldikçe
Yoksa ayrı bir şey var mı?
geliyor. Kamp başı böyle ateş ateşin yanındayken onları verebiliyoruz işte skill points'leri.
Bu kendin yönlendiriyorsun değil mi?
Evet evet. Oyunu zaten script olmaması, her şeyi oyunculara bırakması güzel olmuş.
Güzel bayağı ya. Şu dal da kopar şimdi. Kopmadı bak. Aman. Aman. Aman Lara. Bayağı iyi ya. Ama çok böyle şey de acındırma gibi yapmışlar ya tipini.
Zaten asıl amaçları bunun burada asıl şey e, filmlerdeki haline nasıl geldiğini anlatmaya çalışıyorlar. Nasıl o kadar sert olduğunu.
Baktım da şimdi. Orada böyle hani çıt kırıldım Barbie bebek gibi tipi var. Ama üzerinde böyle şey dünyanın asrın yarası var. Değişik olmuş biraz. Bana garip geldi yani. Vay anasını. Buraya. Bu oyunun zaten ilk bölümü öldüğü için tutorial şeyinde değil mi?
Aynen.
Mahiyetinde her şeyi gösteriyor. Jump, grab falan. Yukarı çıkılıyor herhalde. Oyunda ana düşmanımız şeyler, haydutlar değil mi? Herhangi bir bunun yanında böyle kurulu örgüt falan yok Far Cry'daki gibi.
Aynen. Adada bir ada aslında adada bir Rus mafyası var. O Rus mafyasıyla uğraşacağız biraz. Şimdi ilk bölümlerde arkadaşlarımızı bulmaya çalışıyoruz.
Ha, tek gelmiyor yani şeye.
Yok. İşte bir arkeolog ekibiyle beraber geliyoruz. Gel işte gemimiz kaza yapıyor. Yanı yok, bu değil.
Gemi şu mu gemi? Korsan gemisi mi acaba? Garip bayağı.
Terk edilmiş bir Japon adası işte bu.
Wall Scramble ha. Aynen, tutorial şeyinde. Ders gibi gösteriyor. Oyunun grafikleri öyle çok ağım şağım değil. Şey, e, şu an gerçi şeyde değil. Ultra'da, maksimumda değil de. E, Ultra'da bu saçının TressFX olduğu şeyde de öyle çok ağım şağım yani böyle çok büyük bir grafik değil ama oyun adventure türü için yani yeterli, bence gayet yeterli olmuş.
Yine de.
Yani bunlar adadan diğer arkadaşlar herhalde.
Aynen, onları şimdi bulmaya çalışıyoruz. Bir de doğayla etkileşimi çok iyi.
Nasıl mesela?
İleride göreceğiz.
Oo, oo, oo.
Oha.
Öl- ölüyor mu? Normalde yukarı çıkması gerekiyordu değil mi? E, düştü. Şimdi ne olacak?
Devam ediyoruz.
Ha, bir yol daha var. Güzel olmuş aslında bu şey. Tek tek oynanış tarzıyla yok yani. Sen gelmiş miydin buraya daha önce yoksa yukarıdan mı devam etmiştin?
Yok, buradan. Bir şey yapamamıştım.
Telsiz buldu. Üşüyor. Ya şeyde bu remake oyunları arttı baya.
Aynen.
D M, D M C'de. İşte Tomb Raider geldi şimdi. Eski oyunları H D şey yapıyorlar.
Nere
Rework yapıyorlar. Tekrar koyuyorlar.
baştan konusunu yazıyorlar.
Evet. Ama bu öyle baştan sağma oyun değil yani. Benim gördüğüm kadarıyla.
Devil May Cry'da da Tomb Raider'da da başarmışlar.
Evet. Tomb Raider'da da güzel. Zaten bayağı yüksek puan vermiştim.
Знакомьтесь, перед вами будущее светило мировой археологии Lara Croft.
İstersen geç buraları, şey yemesin millet. Spoiler yemesin. Daha çok oynanışı görsünler yani.
Aynen.
İkinci bölüme mi geçti? Tamam. Dönüşü. Şey, bu orman alanından çıkıp böyle şehre falan daldığınız oluyor mu oyunda?
Yok. Full orman.
Full, full orman.
Ve bir de mağaralar var.
Mağaralar. Aslında biraz böyle şehir falan.
Mesela böyle geyl
Aa, hayvan avlanılabiliyor mu?
hayvan avlanması falan. Zaten işte doğal etkileşimi çok iyi o yüzden.
Hayvan etinden falan yararlanabiliyorsun.
Aynen. Yararlanıyorsun.
Vay anasını.
Bir de kullandığım silahları tek tek böyle bir hikayeyle beraber topluyoruz.
Yani öyle pat diye bir bow falan gelmiyor.
Yani.
Şu skill geliştirme ekranını buradan giriliyor mu şu an?
Şu şu an değil. E, birazdan geleceğiz oraya.
Dal üzerinden herhalde. Adamın sırtındaki bow'u şey yayı mı alacak?
Aynen.
Ah. Habire I can do this diyor ya. Bunu kendim mi kontrol ettim?
Kendim kontrol ediyorum. İşte yani script yok yani oyunda o kadar. Hiç yok yani neredeyse. Bir Uncharted'daki durum yok yani.
Hmm. Ha, zaten sağda şeyde göz altta gözüküyor. Yeni silah açıldı diye.
Şimdi
Herhalde hayvan avlayacağım.
hayvan avlamamızı isteyecek aynen.
Evet, aynen. Zaten bu Assassin's Creed üçte de vardı herhalde.
Aynen. Ama Assassin's Creed üçteki yine etkileşim fazlaydı ama burada bir gerçekçiliği var oyunun.
O hayatta kalma şeyini hissediyorsun yani.
Aynen.
Geyik.
Oha.
Tek yemedi. <laughs> Güzel ya. Şeyler böyle bitkiler böyle birbirinin aynısı değil. Ya benziyorlar da. Güzel baya. Grafik açısından. Sesleri de güzel. Sesleri aslında öyle çok da güzel değil. Bak işte şeyin kadın psikolojisini güzel yansıtmışlar. Öyle taş kalpli bir erkek gibi koymamışlar yani Lara'yı.
Aynen.
Bir şeyi incittiği zaman şimdi onu nasıl yiyeceğini düşünüyordur kara kara. Özür falan da diledi zaten.
Şimdi ama katır kutur kesmeye başlıyor.
<laughs> Ağlıyor mu? Yok. Nerede ağlayacak? Ben çok şey bekledim. Ama hüzünlendi gene de ya. Yazık oldu Lara'ya.
Heh, şimdi mesela bir tane skill point geldi. Atladık da.
Ha. Nerede skill pointleri nasıl dağıtıyorsun?
Şimdi böyle kamp ateş başında geçtiğinde orada bir menü açılıyor. Oradan verebiliyorsun.
Yani normal şey E S C'ye basıp menüden yapamıyorsun yani.
Yok. Aynen.
Checkpoint gibi. Bu konuşan şey tutorial şey mi? Demin hani altta alt yazı falan çıktı ya.
Fark etmedim de onu. Sen büyük ihtimalle.
Sen?
Sen bu işte bizim arkeoloji çalışmamızda bizimle beraber gelen ekipten birisi. Rot var işte öyle. Baya bizimle gelen beş kişi mi ne var? beş yedi kişi olması lazım.
Sadece Lara ile sen mi hayatta?
Yok. Hepsi hayatta da far- adanın farklı yerlerinde zamanla buluşacağız onlarla.
Ha. Şimdi nereye?
Şimdi
Herhalde tutorial bitti tamamen.
kamp başı.
Şuradan yukarı mı çıkacağım acaba?
Çok yanlış geldik biz ya.
<laughs> Ama oyunda şey bug'ları da var. Grafik bug'ları da var. Grafiklerine o yüzden çok iyi demek istemedim ama. Mesela bu suya girdiği zamanlara falan. Ben yani şurada iki üç saat falan oynadım. O iki üç saatte bile bayağı bug şey yaptım, görebildim. Ha.
Bakalım şimdi
Şu Q ne? Survival Instincts.
nereye gideceğini falan gösteriyor.
Ha, bu Assassin's Creed'de neydi o? Eagle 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 Vision mıydı?
Eagle Vision.
Ha? Kartal gözü. Ha, bu kamp. Burada mı skill point dağıtılıyor?
Aynen. Bu, bu tarz yerlerde dağıtılabiliyor.
Ha.
Mesela burada çeşitli var tabi. Geri gelip farklı şeyleri de geliştirebiliyorsunuz ama
Ha, bu her görevi yaptığında bunlar mı açılıyor?
her görev, evet, her görev başına, yani level atladığında açılıyor.
Ha, mesela bunu, bunu sen kendin açtın.
Evet. Geri geliyorsunuz. Mesela tabi bu biraz ileride çıkıyor ama bazı şeyler var, kutular var.
Bak unavailable diyor zaten. Unbelievable.
Birkaç tane kutu var sarı renkte. Onları kırdıkça da silahlarınızı geliştirmek için gereken puanları topluyorsunuz.
Silahlar ayrı, kişisel yetenekler ayrı gelişiyor.
Evet, aynen.
Aynı şeyde D M C'de de vardı. Gerçi D M C'de biraz daha değişiktir. Ruh toplama, şey pot falan da satın alıyordum da. Bunda yok herhalde.
Bunda sadece silahla skill point.
Ölüm şey durumu nasıl? Yani tek tek de mi ölüyor?
Ya o dayanma olayı var ama yine de bir Call of Duty'deki gibi çok rahat ilerleyemiyorsun.
Dayanıyor mu? Ha. İki kişinin arasına öyle giremiyor. Mecbur taktik oynayacaksın yani.
Aynen.
Bu konuşan Sam herhalde. Find a way. Ormandan çıkacağız şimdi. Oyun iyi olmuş bayağı ya. Ben bu kadar şey beklemiyordum. Böyle hani bekliyordum, gene dandik bir remake bekliyordum. Çoğunlukla yaptıkları gibi. Güzel olmuş yani. Ama çoğunlukla da şey, elementler çok böyle birbirine benziyor. İşte ateşi yak, şeyleri ittir falan.
Onlar bir yerden sonra tekrar ediyor ama oyunu iyi oturtmuşlar ya. İnsanın canını fazla sıkmıyor olaylar.
Merdivenler var.
Bu mağara olaylarına, mağaraların içine girdiğinde, tünellere girdiğinde insanı böyle kasvetli, kasvet içinde bırakıyor.
Aa, o şeyi görünce böyle Crysis iki geldi aklıma. Onda da eğilerek gidiyordum da bir yere.
Buralar, buralar bile çok bir saniyelik scriptler yani.
Aynen.
Ha, bu mesela kalan bir adamın gün şeyi herhalde şu.
Aynen, İkinci Dünya Savaşı'ndan mı ne kalma bazı bunkerlar falan oluyor. Saklanma, gizlenme yerleri var.
Herhalde Nazi özentisi bir arma yapmaya çalışmışlar şurada.
Bu eski Japon krallığım ne? Ryuk adası mı öyle krallığım ne vardı?
Şurada ne yazıyor?
Bir dakika, ateşimizi de yakalım hemen.
İşte orası güzel. Kimse kimse terk edemez. Korkutucu yani.
Mesela bizden bu, bu okumuzun yanında bir de e, balta tarzı bir silahımız oluyor. Onu da mesela böyle e, haybeye vermiyorlar yani, kendimiz topluyoruz.
Ha. Mecbur kendin oyn- oynayacaksın, kazanacaksın yani.
Aynen.
Bir de şeye yedirmişler o silahları. Yani hikayeye iyi yedirmişler. Mesela burada. Silah mı? Balta mı?
Aynen. Bizim kullanacağımız.
İlkel bir balta ama bayağı işe yarar.
İşte bunları geliştirmek de güzel oluyor yani.
Geliştirdikçe damage'leri artıyor herhalde.
Aynen.
Ha bak bunu da mesela baltayla açabildik. Güzel ya. Çok konuştuk da. Çok da uzatmayalım. Bundan sonra da ufak bir, birkaç şey daha gösterip kapatalım.
Aynen.
Bundan sonra bir şey var mı? Senin bildiğin böyle. Yoksa daha çok mu var?
Yani buradan sonra bayağı tabii şey var ama gösterebileceğimiz aslında Turtle amacı içerdiği için bir devam ettirelim. Birkaç şey daha gösteriyor.
Çıktık gene şeyden, mağaradan.
Burada işte arkadaşımızla buluşuyoruz.
Ha Sam. Reyes radyo falan.
Reyes de bizim.
Arkadaşlar mı?
Aha.
Bu, ha, bunların hepsi aynı radyoyla.
Aynen. İletişim kurmaya çalışıyor.
Vay. Sam'e erkek <laughs> bekliyordum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Güzelmiş bayağı ya. Bu kadar yeter herhalde bu. Arkadaşlara da gösterdikten sonra. Bunlardan ayrılıyor muyuz daha sonra?
Yok. Aa, aynı şeyde devam ediyoruz.
Ha, aynı.
Aynı yolun yolcusu oluyoruz.
Neyse kapatalım burada. Bir şey demeyelim ya, kapatalım. Yakında herhalde incelemesini de yazacaksın.
Aynen.
O zaman görüşmek dileğiyle. Herkese iyi oyunlar.
İyi oyunlar.